Poyraz, canım çok sıkıldı. Bütün abur cuburlarımızı getirelim hepimiz. Ondan sonra burada piknik yapalım, ister misin? Yapalım mı piknik?
Yapalım.
Tamam, hadi o zaman.
Buraya bırakayım bu masaya.
Tamam, hadi sen sütünü bırak oraya. Hepimiz abur cuburlarımızı getirelim.
Buz diyor.
Evet, muzlu süt. Çok sağlıklı, çok lezzetli. Hadi çocuklar, hepimiz getirelim abur cuburlarımızı masanın üstüne koyalım. Ondan sonra da hep birlikte piknik yapalım.
Olur çubukları da.
Ben çubuk krakerle bir tane böyle çikolatalı bir atıştırmalık getirdim. Acaba diğerleri ne getirecek? Çok merak ediyorum. Evet, ben de bir tane bonibon getirdim. Aa, çok severim bonibon. Hep birlikte paylaşarak yiyeceğiz bunları, tamam mı Tiger? Tabii ki. Ben de yanına oturayım. Bakalım Poyraz'la Leo ne getirecekler? Çok merak ediyorum onların neler getireceğini. Bakalım. Aa,
İşte geldim.
geliyorlar. Oo, Haribo getirdi Poyraz. Süt dilimi getirdi. Süpersin Poyraz. Acaba Leo ne getirecek? Bir sürü abur cuburlarımız oldu bizim ya. Leo, neredesin Leo? Hadi hep birlikte Leo'yu aramaya gidelim, tamam mı? Gelemedi o bir türlü, abur cuburlarını getiremedi.
Sizin en sevdiğiniz market bu taraftaydı.
Tamam, hadi gidelim de Leo'ya bakalım hep birlikte Poyraz. Oo, karnım çok acıktı. Buradan leziz kokular geliyor. Poyraz ve arkadaşları piknik yapacaklarmış ama beni çağırmadılar. Poyraz, neredesiniz? O diğer arkadaşlarına bakmaya gitmişlerdi. Oo, bir sürü abur cubur koymuşlar buraya ya. Benim de karnım çok aç. Bunlardan birazcık yiyeyim ben. Herhalde ben yediğim için bana kızmazlar. Bir şey söylemezler. Ay, çok leziz gözüküyor. Hemen hepsinin birazcık tadına bakayım. Birazcık da onlara bırakayım. Oo, karnım da şişti. Davul gibi oldu ya. Çok yemişim. Eyvah, tutamadım kendimi, dayanamadım. Bütün abur cuburlarını yedim Poyraz ve arkadaşlarının. Bana çok kızacaklar görürlerse. Ne yapacağım ben ya? Keşke birazcık kendimi tutabilseydim. Of, ne diyeceğim ben şimdi, gelecekler. Hih, sesleri geliyor. Geliyorlar artık bu tarafa. Ben en iyisi gideyim de şöyle koltuğun arkasına doğru bir saklanayım. Ay, beni görmesinler. Hemen şuraya gideyim. Koltuğun arkasında burada saklanayım. Geliyorlar. Hemen eğilmem lazım. Hemen saklanmam lazım buraya.
Poyraz hadi gelin. Hadi abur cuburlarımızı yiyelim hep birlikte. Oo, çok da karnım acıktı. Aa, bunları kim yedi Poyraz? Poyraz kim yedi bunları? Biz bunları dolu koymuştuk. Hii, süt burgerimiz bitmiş. Bonibonumuz, Haribomuz. Aa, bakayım. Eyvah, bu da bitmiş Poyraz. Biz yokken kim geldi buraya? Kim yedi bunları ya?
Sünger Bob'un arkadaşı geldi.
Aa, nasıl geldi Poyraz? Sen gördün mü? O mu yedi bunların hepsini?
Evet.
Sen gördün mü?
Evet ben gördüm.
E o zaman neden durdurmadın Poyraz?
Denizler, denizlerde görmüştüm. Ben yoktum ki.
Öyle mi? Oo, hepsini yemiş bitirmiş Poyraz. Biz piknik yapacaktık ya. Ne yapacağız şimdi? Of ya Poyraz, hiçbir şeyimiz kalmamış. Hep, hep abur cuburumuz kalmamış. Nerede bu Patrick acaba? Bulalım hemen, soralım ona hesabını.
Bura, buraya saklanmıştı.
Aa,
Bizim sesimizi duyunca.
öyle mi? Hemen gidelim bakalım, saklandığı yerden çıkartalım onu.
Geliyor mu?
Ha?
Geliyor mu?
Göremiyorum. Bakayım. Aa, gözükmüyor Poyraz. Hemen gidelim bakalım, onu bulalım. Bizim abur cuburlarımızı yemek neymiş?
Herhalde denize doğru gitti.
Hesabını soralım. Evet, bizden kaçıp da denize doğru tekrar gitmiş olabilir Patrick. Hemen hadi gidelim bulalım. Hadi Poyraz.
Hı, benim sütümü de içmiş. Seni yaramaz piknik.
Aa, senin sütünü de mi içmiş Poyraz?
Evet.
Hiçbir şey bırakmamış bize ya. Kocaman göbekli Patrick.
Onun karnı davul gibi olmuş.
Evet, davul gibi var karnı. Kocaman karnı var, göbeği şişmiş. Hala daha yiyecek peşinde koşuyor ya. Çabuk Poyraz, gidelim Patrick'i hemen bulalım hadi. Hii, çok kızdılar bana ya. Çok kızdılar ama haklılar. Bütün abur cuburlarını yedim. Onlar piknik yapacaklardı. Bozdum pikniklerini de. Çok haklılar bana kızmakta. Ay, nerede olduğumu da biliyorlar. Poyraz söyledi, görmüş beni ya. Uf, ne diyeceğim ben onlara? Çok üzgünüm. Oh, Patrick, buldum seni, işte buradasın. Neden yedin bütün abur cuburlarımızı ya? Oh, özür dilerim Tiger. Yemek istememiştim sizin abur cuburlarınızı. Ama karnım çok acıkmış. Birazcık tadına bakmak istedim sadece. Ama bize hiçbir şey bırakmamışsın Patrick. Birazcık bizimle de paylaşsaydın ya da gelip söyleseydin bize, sana da verirdik. Ama sen hepsini tek başına yemişsin.
Özür dilerim Tiger. Öyle yapmak istememiştim ama kendime hakim olamadım. Hepsi çok güzeldi, çok lezzetliydi. Ne yapacağım ya? Özür dilerim. Aslında ben hiç böyle yapmak istememiştim. Ama baksana, biz ve arkadaşlarımız aç kaldık. Biz piknik yapacaktık, onları yiyecektik. Şimdi senin yüzünden hiç kimse hiçbir şey yiyemiyor.
Petri, niye bu cubularımızı yedin? Hemen seni hapse kaplayacağım.
Özür dilerim Poyraz. Hepsini yemek istememiştim. Çok lezzetlilerdi. Kendimi tutamadım. Çok özür dilerim ama size söz veriyorum.
Tigger, hemen şeyi hapse yollayalım mı?
Yo yo Poyraz, size söz veriyorum. Bir sonraki pikniğinizde bütün yiyeceklerinizi ben getireceğim.
Hayır.
Lütfen Poyraz.
Hayır, hemen hapse çağırıyor.
Aa,
Ha, burada kötü bir hırsız var. Hemen ha,
yok yok Poyraz sakın. Poyraz, Poyraz, ne yapalım biliyor musun?
gelir misin?
Bu seferlik Petri'yi affedelim. Çünkü çok özür diliyor. İstemeden yapmış, dayanamamış.
Hemen ha, hemen haps yolda mı?
Tamam, biz geri göndeririz onu. Bir dahaki pikniğimize Poyraz bütün yiyeceklerimizi Patrick getirecekmiş. Özür dilediği için, değil mi Patrick? Evet, evet ben getireceğim. Özür dilerim. Karnım şişti, davul gibi oldu. İyice de uykum geldi. Biliyorsunuz ben birazcık tembel bir Petri'yim. Uykucu bir Petri'yim. Benim gidip uyumam lazım. Tamam, sen git ama bir daha sakın hiç kimseden habersiz kimsenin yiyeceklerini yeme Patrick. Tamam, tamam, bu bana bir ders oldu. Bir daha yemeyeceğim. Poyraz, senden tekrardan özür dilerim. Senden ve arkadaşlarından. Bir daha hiç öyle şeyler yapmayacağım. Tamam mı? Özür dilerim Poyraz.
Tamam. Tamam, buradan.